Selam İngilizce Kumbaram takipçileri. Şimdi dondurma sezonunu açtık. Nasıl denir İngilizce'de? Bir şeyin sezonunu açmak. To open the season. To open the season veya to start the season. Ama bir şeyin sezonunu açtık. Sezonu açtık. Birazcık bize özgü bir deyiş. O yüzden İngilizce söylerken bence edilgen formda söylerseniz çok daha iyi olur. Örneğin, the ice cream season is now open. The ice cream season is now open veya the ice cream season has just started. Daha fazlası için İngilizce Kumbaram hesabını takip etmeyi ve uzman eğitmenlerle İngilizce konuşma pratiği yaparak kendini geliştirmek içinse profilimizdeki linke tıklamayı unutma. Ve en önemli kısmı ise bugün yapılacak kayıtlara yüzde altmış beş indirim tanımlanacak ve on beş bin kelimelik dev aplikasyonumuz ise hediye olarak tanımlanacak. O yüzden hadi sen de profilimizdeki linke tıkla ve İngilizce öğrenme yolculuğunu İngilizce Kumbaram'la başlat. Bye!